Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni konumuz Osmanlı Kuruluş Dönemi. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlarım, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Bakalım sizler için nasıl bir soru hazırlamışım. on üçüncü yüzyılda Konya ve çevresinde kurulup Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylik aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Hangi dönem? Orhan Bey dönemi. Ee, nerede kurulmuştu peki? Biliyorsunuz ki Balıkesir ve Çanakkale dolaylarında kurulmuştu değil mi? Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kurulan beyliktir değerli arkadaşlarım. Aydınoğulları Aydın ve çevresi. Karamanoğullarını bırak. Hamitoğulları Osmanlı'ya altın yoluyla katılmıştır. Isparta ve çevresinde kurulmuştu. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız Karamanoğulları olacaktır. Karamanoğullarına kesin olarak son veren padişah ikinci. Beyazıt'tır. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan etkenlerden biri değildir? Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti kısa sürede büyümüştü değerli arkadaşlarım. Ve bunun birden fazla sebebi vardı değil mi? Veraset. Sen bunu burada bırak. İskan politikası ne demekti hocam? İskan politikası yerleştirme politikası demekti. Konar göçer Türkmenleri biliyorsunuz ki yerleşik hayata geçiriyorlardı Osmanlı. Şimdi e, Osmanlı'nın amacı ne? Ö S Y M buradan soru sorabilir. Sevgili arkadaşlarım, iskan politikasının amacı bölgede kalıcılığı sağlama, bölgeyi İslamlaştırma, bölgeyi Müslümanlaştırma ve Türkleştirme. Anlaştık mı? İstimalet, Osmanlı'nın özellikle Balkanlarda uygulamış olduğu hoşgörü politikasıdır. Coğrafi konum Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinde etkili olan en önemli etmenlerden biridir. Ve bununla beraber Balkanlarda siyasi birlik olmadığı için Osmanlı Devleti kısa sürede büyümüştü. Ancak sevgili arkadaşlarım, verasetin kısa sürede büyümeyle alakası yoktur. Veraset ne demekti hocam? Veraset kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Osman Bey döneminde alınan ilk vergi aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Beyazıt döneminde alınan vergi avarızdır. Avarız olağanüstü durumlarda alınır. Cerime suç işleyenlerden alınır. Bennak evli çiftlerden alınır. Anam küçükbaş hayvanlar için alınan vergi iken baç Osmanlı tarihinin ilk vergisi olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Geldik dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'ne vasiyet yoluyla katılan beylik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi padişahlar Anadolu Türk siyasi birliğini sağlarken sadece savaş yolunu tercih etmemişlerdir. Mesela birinci Murat ne yapmıştır değerli arkadaşlarım? Barış yoluyla Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışmıştır. Ramazanoğulları Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı topraklarına katıldı. Nerede kurulmuştu? Adana ve çevresi. Hamidoğullarından bahsettik. Isparta, Germiyan'ı bırak. Kalesioğulları Balıkesir ve çevresinde kurulmuştu. Osmanlı'ya katılan ilk beylik Saruhan, Manisa ve çevresinde kurulmuştu. Cevabımız Germiyanoğulları olacaktır. Çeyiz yoluyla Osmanlı'ya katılacak.
Beşinci sorumuz şöyle. Niğbolu Savaşı'ndan sonra halife tarafından kendisine Sultan-ı İklim Rum unvanı verilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Orhan Gazi. Bu dönemde Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kuruldu. Bu dönemde Çimpe Kalesi alınarak Rumeli'de ilk toprak parçası elde edildi. Beyazıt'ı bırak. birinci Murat Hüdavendigar olarak bilinir. birinci Murat döneminde ilk Osmanlı Haçlı Savaşı gerçekleşmiştir. Savaşımız Sırpsındığı Savaşı'dır. İkinci Murat ile ilgili bilmemiz gereken savaş ikinci Kosova Savaşı'dır. Bu savaşın sonucunda Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Çelebi Mehmet Osmanlı tarihinin ikinci kurucusu olarak bilinir. Cevabımız Yıldırım Beyazıt olacaktır. Biliyorsunuz ki Yıldırım Beyazıt Avrupa'nın en güçlü şövalyelerini bu savaşta yeniyor. Ve ondan sonra böyle bir unvan alıyor. Altıncı sorumuz. Birinci Mehmet döneminde Venediklerle yapılan ilk deniz savaşı aşağıdakilerden hangisidir? Bu savaşta Çalı Bey vefat ettiği için Osmanlı üstünlük sağlayamamıştır. Sapienza ikinci Beyazıt döneminde Venedik'e karşı yapılan savaş İnebahtı Osmanlı'nın e, donanması ilk defa bu savaşta yakıldı. Haçlar tarafından Cerbe Deniz Savaşı Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan bir savaştır. Savaşın komutanı Piyale Paşa'dır. Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü sağlanıyor. Preveze Deniz Savaşı yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleşen bir savaştır. Savaşın komutanı Hızır Reis'tir. Yani Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Yükselme döneminde bahsedeceğiz. Cevabımız Çalıbey Deniz Savaşı olacaktır. Yedinci sorumuz. Yukarıda sözü edilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Bursa başkent yapılmıştır. Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. Buradaki cevabımız biliyorsunuz ki Orhan Bey olacaktır değerli arkadaşlar. Osman Bey Bursa'yı kuşatıyor ancak alamıyor değerli arkadaşlarım. İlk bakır para bu dönemde basıldı. Birinci Murat ile ilgili başka bilgi verecek olursak eğer savaş sahasını gezerken Miloš Obilić tarafından şehit edilmiştir. Yıldırım Beyazıt Ankara Savaşı'nı Timur'a karşı gerçekleştirmiş ve Timur bu savaştan galip ayrılmıştır. Birinci Beyazıt döneminde biliyorsunuz ki Osmanlı dağılma tehlikesi geçirmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han'dan ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim değerli arkadaşlarım, İstanbul'un Fatihi olduğunu hepimiz biliyoruz. Avni mahalasını kullanmıştır. Cevabımız Orhan Bey olacaktır. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nin dağılma tehlikesi. Niye güldüm değerli arkadaşlarım? Çünkü bu soruyu A Y T'de tutturduk ve e, Ö S Y M birebir aynısını sormuş. Osmanlı Devleti'nin dağılma tehlikesi geçirip Fetret devrine girmesine sebep olan savaş Ankara Savaşı olacaktır. Birinci Kosova Savaşı değerli arkadaşlarım, Birinci Murat döneminde Haçlara karşı yapıldı ve kazanıldı. Birinci Murat savaş sahasını gezerken şehit düşmüştür. İzladi Derbent Savaşı İkinci Murat'ın Haçlara yenildiği savaştır. Koyunhisar ilk Osmanlı Bizans Savaşı, Sırpsındığı ilk Osmanlı Haç Savaşı'dır. Cevabımız Ankara Savaşı olacaktır. Devam ediyoruz.
Dokuzuncu sorumuz. Birinci Kosova Savaşı'ndan sonra savaş sahasını gezen birinci Murat kim tarafından şehit edilmiştir? Yanoş Hunyadi denilince aklımıza Mohaç Meydan Savaşı geliyor. Çünkü bu savaştan sonra Kanuni Sultan Süleyman Yanoş Hunyadi'yi ne yapmıştı değerli arkadaşlarım? Yanoş Hunyadi'yi tahta oturmuştu. Miloš Obilić cevabımız. üçüncü Vlad Kazıklı Voyvoda olarak bilinir. Çandarlı Halil, Çandarlı ailesi biliyorsunuz ki çok ünlüdür değerli arkadaşlarım. İstanbul'un fethinden sonra zaten birinin malına el konulacaktı. Alexius Komnenos denilince aklımıza Bizans ve Haçlı geliyor değil mi? Cevabımız Miloš Obilić olacaktır. onuncu sorumuz. Buna göre Osmanlı tarihinin ilk müderrisi kim olmuştur? Osmanlı Devleti'nde ilk medrese Orhan Bey döneminde İznik'te açılmıştır. Cevabımız burada Davud-i Kayseri olacaktır. Dursun Fakih ilk kadıdır. Molla Fenari ilk Şeyhülislam'dır. Alaaddin Paşa ilk vezirdir. Ahizade Hüseyin öldürülen ilk Şeyhülislam'dır. Cevabımız Davud-i Kayseri olacaktır. Kayserili Davud. on birinci sorumuz. Osmanlı kuruluş dönemiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ahi Teşkilatı Osmanlı'nın büyümesinde etkili olmuş mudur değerli arkadaşlarım? Etkili olmuştur. İlk, ikinci sorumuzdu değil mi? İkinci soru. Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinde etkili olan diğer bir etmen bu. Bizans'a yapılan ilk savaş Koyunhisar Osman Bey dönemi savaş kazanıldı. İlk vergi Osman Bey döneminde alınmıştır. Vergimizin ismi Bağcı Pazar vergisiydi. Tamam, doğrudur. İlk cami Orhan Bey döneminde camimiz Hacı Özbek Camii'dir. Sahn-ı Seman Medresesi kuruluş döneminde değil, yükselme döneminde Fatih Sultan Mehmet Han tarafından açılan medresedir. Cevabımız E şıkkı. Diğer sorumuz. Sazlıdere Savaşı hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Bu savaş Bizans ve Bulgar ittifakına karşı gerçekleşmiştir. Ve savaşın komutanı birinci Murat'tır değerli arkadaşlarım. Orhan Bey dönemi denilince aklımıza Palekanon Savaşı geliyor. Yani Maltepe Savaşı Bizans'a karşı gerçekleşti ve savaş kazanıldı. İkinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet Han, Balkan ve denizlerdeki gelişmelere baktığımızda Arnavutluk alındı, Bosna Hersek alındı. Bununla beraber denizlerde Kırım önemli bir yer olarak Osmanlı topraklarına katıldı. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahıdır. Çelebi Mehmet döneminde Şeyh Bedrettin isyanı çıkmıştır. Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Cevabımız birinci Murat olacaktır. on üçüncü sorumuz. Osmanlı ordusu Düsturi Rum taktiğini ilk defa hangi savaşta kullanmıştır? Bu savaş ikinci Kosova Savaşı'dır değerli arkadaşlarım. Bu taktik ne diye soracak olursanız eğer ikinci Murat'ın bizzat e, uygulamak istediği taktiktir. Yani silah araçlarını hayvanlara bağlayıp ardından Yeniçerileri getirme taktiğidir ve bu taktik işe yarıyor. Bu savaşı ikinci Murat kazanıyor. Sazlıdere Savaşı Bulgar, Bulgar Bizans ittifakına karşı yapıldı ve kazanıldı. Palekanon Savaşı Bizans'a karşı yapıldı ve kazanıldı. Orhan Bey, Çalıbey Deniz Savaşı, Çalıbey vefat ettiği için üstünlük sağlanamadı. Niğbolu Savaşı Haçlılara karşı gerçekleşti ve Yıldırım Beyazıt Haçlıları bozguna uğrattı. Cevabımız ikinci Kosova.
on dördüncü sorumuz birinci Beyazıt hangi savaştan sonra Yıldırım unvanını almıştır? Yıldırım denmesinin sebebi savaşlara hızlı bir şekilde gelmesidir değerli arkadaşlarım. Varna Savaşı ikinci Murat döneminde Haçlılara karşı gerçekleşti ve kazanıldı. Biliyorsunuz ki Varna Savaşı'nın sebebi Haçlıların Edirne-Segedin Antlaşması'nı bozmasıydı. Ploşnik Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisi. Frenk yazısını bırak, Niğbolu Savaşı Haçlılara karşı gerçekleşti ve kazanıldı. Ankara Savaşı Timur'a karşı gerçekleşti. Savaşın sonucunda Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuluyor. Cevabımız Karamanoğulları ile yapılan Frenk Yazısı Savaşı olacaktır. on beşinci sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Lala Şahin Paşa komutasında Haçlı Birliği'ne yenildiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik değerli arkadaşlarım? Ploşnik Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisidir. Bafeon yani Koyunhisar ilk Osmanlı Bizans Savaşı. Turna'da bu savaşla Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Dulkadiroğullarına son verildi. Çaldıran Yavuz Sultan Selim ve kim arasında gerçekleşmişti? Şah İsmail arasında gerçekleşmişti değil mi? Ağaçayırı Savaşı. Sevgili arkadaşlarım biliyorsunuz ki Karamanoğulları ile birden fazla savaş gerçekleşiyor. Bu da o savaşlardan biridir. Cevabımız Ploşnik yenilgisi olacaktır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.